Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Hearts of Iron dört Osmanlı serimize devam ediyoruz. Ee, bu videoyu çekerken, yani önceki bölümde Rusya ile savaşırız diye düşünmüştüm ama Rusya ile savaşmak için şu anda çok erken ki büyük ihtimal yenemeyeceğiz. Onu biraz inceledim. Sebebini de hemen göstereyim size. Rusya'nın kara gücünü biliyorduk zaten. Hani dört yüz elli tümenin civarı vardı. O daha da arttı. Hava gücünü yeni öğrenmeye başladık. Hava gücü de beş bin uçak civarı ve artıyor sürekli olarak. Yani buna yüksek bir, e, hava kuvvetleri oluşturmadan, böyle Fighter iki falan açmadan pek savaşabileceğimizi zannetmiyorum. O yüzden böyle erkenden araştırmaya başlayacağım. Hatta buradan Focus'ta seçelim. Kaç güne düştü? üç yüz elli güne düştü. Burada daha hızlı yapmamızı sağlayan bir şey var mı? Gerekirse bulup hani şunu da açmaya çalışacağım. Çünkü o Rusya'yı yenemeyiz biz ya. Şuradan fighter'lara şey vereyim. Egzersiz vereyim ki, e, şey area experience gelsin. Sen de egzersiz al. Tamam. Bir de hani bu Birinci Dünya Savaşı dönemindeki gibi oldu biraz bu seri. O yüzden dedim ki biz neden Avusturya'dan Viyana intikamını almıyoruz dedim. Hem Avusturya biraz daha yenebileceğimiz bir güç. Şöyle baktığımda hani sek-, büyük ihtimal yetmiş beş tümeni falan var. Bol fabrikası da var. Yani yenebilirsek bol fabrika da alırız. Hava gücü de çok değil. Hava üstünlüğümüz de olur. Çünkü biliyorsunuz bayağı uçak üretiyorduk. Hatta şöyle bir fabrika daha verelim. Askeri fabrikalarımız bittikçe de zaten daha fazla asker üretmeye başlayacağız. Hatta şimdiden koyayım şöyle. on iki tümen. on iki tümeni yetiyor mu? Silahımız yetiyor. Topumuz da yetiyor. Biraz daha üretebiliriz o zaman. on sekiz tümen daha bir üretelim. Buradan Recon açıp şu Recon'u bir eklemek istiyorum birliklere. Ya da support artillery mi ekleyelim? Aynen, support artillery bol bol varmış elimizde. Ee, support equipment da yetecek. Tamam. Böyle yapalım birlikleri şimdilik. Hani gene tam yirmi bite çevirmeye çalışacağım. Pardon. Ee, yirmi bite indirmeye çalışacağım. Şu anda yirmi bir. Baya kötü bir sayıda. Ama olsun, acelemiz yok. Şimdi ben bu planları bir hazırlayayım. Sonra bakalım bu Avusturya'yı ne yapacağız. Oo, bunu derken Rusya İsveç'e savaş ilan etti. İsveç kardeş geçmiş olsun. Ne kadar askerin var senin? <laughs> on sekiz mi? on sekiz yirmi tümeni falan var. Buna karşı. Uçak. Uçağın hiç yok. Yani bu, bu da aslında bir Kore Savaşı'na dönerse şaşırmam. Hatta Kore ne yaptı? Bütün ülkelerin savaş açmasından bahsediyorum. Kore, Kore yaşıyor. Kore nasıl yaşıyor lan?
Durun, yanlış şeye bastım. Kore, North German Kore var. Hiçbir zayiat yok. Hani adamı işgal etmeye çalışmıyorlar herhalde. Yaşıyor adamlar bir şekilde, garip. Yani bütün dünya Kore'ye savaş açıp bütün dünya Kore'nin var olmasını izliyor sadece. Garip bir olaya döndü. Neyse, ben bu Avusturya Savaşı'na bir hazırlanayım. Evet, Avusturya Savaşı'na hazırlanayım derken şunu fark ettim. Burada hiç supply up yok. O yüzden adamlar açlıktan ölüyor. Allah'tan bunlara bir bakmışım ya. Sırbistan'da neden acaba hiç supply up yok? Hani oyun neye göre koydu onu acaba? Şöyle, şunu da yapalım hatta ya. Supply up üretimi hızlandıralım. Çünkü savaş açmak çok uzun sürmeyebilir belki. Tank. Sizlerde bir şey yok. Evet, top. Şimdi Avusturya. Ney? Oo, Al- Almanya bizden önce çıkmış. Dur hemen Almanya'ya yetişmeye çalışalım. Almanya casus belli alıyor şeye karşı. Avusturya'ya karşı. Biz supply yapı hızlıca yapalım. yüz yirmi gün diyordu. Tamam, yapıyoruz. Almanya saldırırsa, Almanya saldırdıktan sonra bize saldırırız. Avusturya'yı ya ikiye böleriz ya da eğer Almanya saldırmazsa önce biz de alırız tabi. Bakalım ne olacak. Ama hani o Avusturya'yı yenmemiz lazım. Çünkü öbür türlü dünya güçlerine yetişemeyeceğiz. Rusya'ya, İngiltere'ye yetişme şansımız hiç yok. Evet, Avusturya'ya artık savaşa hazırız. Şöyle direkt başlatayım. Uçaklarımız da bu arada hani çoğunu getirdim. Bir kısmını burada öyle antrenmanda bıraktım hala. Ama yeni uçaklar hani ilk olarak buraya geliyor. Buradan hava üstünü alacağız. Falan birliklerle zaten saldırırız. Şöyle bir yavaşlatalım. O Almanya'da savaş ilan etmiş. Romanya'yı çağırayım hemen. Şimdi bizim yetmiş tümenimiz, onların seksen tümeni falan var. Ama Almanya ile savaşıyorlar. Güzel ya, alırız bence buraları. Şu ilk kısımları geçmemiz zor olacak sadece. Çünkü e, büyük ihtimal Grand Battle falan gittiler. Hani siperleri daha fazla olsun diye. İlk bir iki bölgeyi aldıktan sonra yararız ya. Biz yarmasak Almanya yarayacak zaten. Mecburen kaybedecekler. Heh. Şöyle yapalım. Bir de şu adama ofansif doktrin vermemişim önceden. Ofansif doktrin vereyim. Ee, hemen yavaşlatıp şu tren yollarına bakmam lazım. Evet. Tren yolları bağlı değil. Bu moddaki en büyük sorun olacak ya. Her yerde tren yollarını kontrol etmemiz gerekecek.
Tamam.
Efendim?
Limanlardan birini de alabilirsek.
Hadi gidelim.
Böyle gitsen. Almanya ne yapmış? Tam var. Almanya'nın bayağı askeri var. Hani Almanya tek başına da yener gibi ama olsun. Viyana'ya biz girebilirsek daha güzel olur Almanlardan önce.
Ateşe devam edin.
Barış Anlaşması'nda da hani ilk Viyana'yı almaya çalışacağım.
Baş üstüne efendim.
İntikam sonuçta bu.
Uygun adım marş. Hadi hadi hadi.
Şuradaki İngiliz toprağı hala bir garip ya. C- şey cephemizi de bölüyorlar bir yandan İ- İngilizlerin askerleri.
Toparlanın.
Ay pardon, toprağı.
Emriniz.
Saldırın oğlum şuraya. Bu adamlar erzak mı alıyor orada? Yo. Tamam. Oyun erzak alıyormuş gibi şey e, gösterdi de şey yok ya. Kuru kafa yok ya.
Mesafenizi koruyun.
Tabii ki orada da erzak yok. Oraya aa, yol var mı? Tamam, daha supply hub almamışlar orada. O normal. Ama bir tane supply hub alınca gene hemen tren yolu çizmemiz lazım.
Emirleriniz.
Oğlum şurayı yok edin de yukarıya yardıma gidin ya.
Emriniz yok mu?
Emrim var işte, orayı yok et. Bunu söylüyorum bir saattir.
Efendim?
Efendim diyor hala lan. İşte orayı yok et. Ee, silah. Silah içini kapatırız. Yani support equipment'a iki tane ekleyelim. Geri kalanını uçağa devam ettirelim. Şu tarafa bakın. Infrastructure. Şuradaki supply hub neredeymiş? Şurada var. Başka var mı? Yok. O zaman orası hedef.
Harekete hazırım.
Hareket hazırsan yardım edelim.
Uygun adım.
Şu kılıcı almamız lazım burada ya.
Hazırım komutanım.
Şuradan kılıca saldırım diyordum da yanından alıp.
Toparlanın.
Olmadı. Kamyonumuz var mı? Var.
Saldırıya devam edin.
Şöyle full motorizasyon yapalım.
Hadi gidelim.
Hatta siz biraz bekleyin, bir toparlanın. Çok zayiat verdiniz. Biraz Almanlar versin. Zaten Viyana'ya yetişemeyeceğiz belli.
Ee, şu... Avusturya ne ara tank üretti ya? Bakayım. Yani harbiden iyi tank birlikleri de var.
Emriniz yok mu?
Şuradan da şöyle bir yer çizelim ki. Tamam, deneyin hadi bir daha. Neden yenemiyoruz? Ad- adamların piyade tümeni bile zırh. <laughs> Adamların piyade tümeninde zırh var ya. Ben de diyorum niye geçemiyoruz rahat rahat. Delemiyoruz çünkü piyadeleri. Şeyler, asker template'leri bayağı karışmış. Ne yapsak? Ben şunları ekleyeyim. Bütün, bizim bütün piyade birliklerini anti-tank falan üretip koymamız lazım. Çünkü Rusya'da da böyleyse yandık yani. Hatta anti-tank araştırayım ben bunun yerine. O model Viyana'ya giriyor muyuz lan? Yok. Pardon. Benim baktığım yer. Şurayı Viyana zannettim ya.
Baş üstüne efendim.
Şöyle bütün birliklere bir infantry expert vereyim. Delme kazandırmıyor birlikler ama daha fazla vururlar. Aynen. Yoksa savunmaları hani fazla değil. Ama hani e, zırhlı oldukları için yüzde elli daha az güç kaybediyorlar. yüzde elli daha az vuruyoruz. O yüzden kaybediyoruz. Yani şu yüz yirmi altı olan birlik altmış vuruyor gibi savaşıyor. Oğlum şurayı alın lan. Niye öyle dört birlik bakıyorsunuz?
Yürümeye devam edin.
Ulan yapay zeka. Ama Viyana'ya girdik gibi.
Hadi yürümeye devam et.
Viyana'ya giremedik. Sözümü düzeltiyorum. Şuradan etrafını çevirin bari, erzak gitmesin herhangi bir yere.
Emriniz var mı? Emriniz yok mu?
Heh. Aldık Viyana'yı. Oh be. Vallahi alamayacağız zannediyordum ya. Tamam, bundan sonra istediğiniz gibi savunma yapabilirsiniz.
Mesafeyi kollayın.
Viyana'yı kaybetmeyin yeter. En büyük V P bizde zaten. Geri kalanı biraz daha yavaş bir şekilde alabiliriz. Şu kısımda hiç erzak olmayacak. O yüzden biraz toparlanalım. Sonra rahat rahat alsınlar oraya.
Emirlerinizi bekliyorum. Emriniz yok mu?
Emrim var. Şurayı da al.
Toparlanın.
Ee, siz de şuraları alın.
Hizalanın.
Şu V P'yi de almamız lazım.
Yürümeye devam edin.
Superior Firepower. Budapeşte'ye de girmek lazım aslında ama neyse çok önemli değil ya. Şurada gelseler biraz daha toparlansın, öyle gireriz. Neyimiz eksik? Silahımız eksik. Silah üretimini arttıralım kısa bir süre. Düşür. Şurayı almamız lazım. Sonra Budapeşte'ye de girersek zaten bizim puanımız daha çok olur Almanlardan. Toprak bize kalır bari. Tamam da burada önemli bir yer var mı? Sadece şu Cluj önemli. Onun dışında hiçbir yer değil yani. Cluj için de supply'ımız yok almaya.
Püskürtüyoruz komutanım. Çekilin.
Tamam, orası düşüyor. Venedik'e giremeyiz. yüzde yüz Almanlara gitti orası. Budapeşte de şimdilik giremeyeceğiz. Ama buradaki birlikler yendiği zaman buradan şuraya kaydıracağım.
Harekete hazırım.
Ee, fabrika olarak bayağı büyüdük bu arada. Hani yüz fabrikaya gelmemizi beklemiyordum şimdiden.
Hazır ol.
Ama o Mısır'ı falan almamız bayağı iyi oldu.
Püskürtüyoruz efendim.
Yani tabii ki hiçbiri gene Rusya'nın seviyesinde değil. Bu adamlar kaça gelmiş? Yani iki yüz yetmiş sivil desen, iki yüz doksan military desen, ooo, altı yüz fabrikaya gidecek adamlar beş yüz ellilerde falan.
Emriniz yok mu?
Gemilerim var şimdi. Şöyle yapacağız.
Hedef alıyorum.
Şöyle hepiniz toplanın buraya. Heh, Fighter iki açılmış. Fighter üçü de erkenden araştırıyorum. Fighter iki üretim. Evet, uçakları çektik ama hepsi şey ya, sıfır tecrübe uçaklar. Savaşamıyorlar ya, o yüzden tecrübe kazanamıyorlar.
Baş üstüne efendim.
Onları şu savaş bittiği zaman gene eğitime vereceğim.
Girdiniz Budapeşte'ye. Lan vermeyin. Oğlum saldırma saldırma, oraya git. Hay Allah'ım ya. yirmi dört saat tutamadılar elinde. Teslim olacak çünkü adamlar yakında. Şu Lvov'a git. Şu kılıcı alsak teslim olurlar mı acaba? Lvov'a gitmemiz gerekecek diye düşün diyecektim ama. Kılıç var, Oradea var. Neyse Almanlar gidiyor zaten. Büyük ihtimal bütün askerlerini bizim tarafımıza çekti Avusturya. Biz Budapeşte'ye dalınca. on dokuz fabrika geliyor şu anda Avusturya'dan. Şimdi bütün birliklere antitank vermek dışında ne yapmamız lazım Rusya'ya karşı? Bir casus ajansı kurup atmak istiyorum ama mod bozulur vesaire diye korkuyorum. Çünkü save'i bozarsa geçmiş olsun. Şöyle görebildiğimiz başka bir şey var mı ki? Hiçbir şey yok. Tümen düzenlerini falan görsem hani ona karşı bir şey hazırlamaya çalışacağım da. Göremiyoruz. Oha, adamların donanması da varmış. beş yüz gemi. Uçakları o zaten o sekiz bin dokuz bin olmuş. Ya bakalım. Yani, o s-, yani adamlar süper boss'a döndü ya. Oyunlarda olur ya böyle yirmi kişi dalarsınız raid boss'ları. Onlar gibiler şu anda.
Harekete hazırım.
Ah. Büyük ihtimal hani onlara diğer dünya ülkeleri saldırdığında falan saldırabilirim. Almanya, İng-, hani Fransa falan hep hepimiz birleşeceğiz ki. Öyle. Aslında bıraksam Almanya bitirsem mi? Harbiden bırak bitirsinler ya.
Harekete hazırım.
Bir yandan askerler tecrübe de kazanıyor ama çok fazla adam kaybediyoruz, değmez. Şöyle support arttır. Silah zaten hallederiz. Tamam. Şöyle kalıp biz yerimizi koruyalım. Almanlar çalışsın biraz. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle var propaganda yapalım Avusturya'ya karşı. Stability'yi arttırmak için de hani Improved Work Conditions çıktığı zaman yapayım. Work Conditions.
Rusya'nın bir de bur- burada askeri var. Yani bayağı bir var. Şimdi adamlara saldırsak ee, şurada yenmeye çalışacağız. Şurada papıtları da var çünkü. Papıtın kaç askeri var? Tamam, Allah'tan bunun yokmuş fazla. iki üç tümen. Orada yeneceğiz. Burada yenmeye çalışacağız. Burada yenmeye çalışacağız. Adamlar yani bütün dünyayla kafa tutacak şekilde takılacaklar. Şey, Hearts of Iron dördün Amerika'sı işte. İngilizler de öyle. Ama İngilizler hani biraz daha idare edilir herhalde. Onların da üç yüz elli tümeni varmış. Ama ekonomileri çok kötü işte. Mesela İngilizlerin iki yüz fabrikası var. iki yüz fabrikayla başa çıkarsın. Ama bununla bu adama zayiat verdirsek hani zaten milyonlarca insan gücü var. Ee, ekipmanı hiçbir zaman bitmeyecek. Deli gibi ekipman üretiyor. O yüzden buna tek çaremiz bütün dünya birleşip saldırmak. O bize saldırırsa da artık savunma. Lan Almanya, niye bitirmiyorsun bu savaşı?
Harekete hazırım.
Buraya alayım bari. Bu adamlar barıştı mı? Yo. E niye hiçbir hareket yok o savaşta? Ruslar saldırmış, beş bin zayiat vermiş. İsveç dört bin. Sonra öyle kalmışlar. Toprak almışlar mı? Şu kısımdan minik bir iki yer almışlar. Başka hiçbir şey yok. Ve evet. Avusturya'dan intikamımızı aldık. Şimdi Viyana'yı bize veriyor musun? Veriyorsun. Çok güzel. Almanya kardeş. Yani geri kalanı beni ilgilendirmiyor. Ben Viyana'mı aldım. Ama bu da böyle de hareket çekmezsin insana ya. <laughs> Parmak gösteriyor gibi oldu burası. Neyse. Şu Macaristan'dan da ne kapabilirsek artık. Bir kere pas desem çok gitmez herhalde. Ha. Sadece pas derseniz daha fazla puan veriyor ya orası. Şunları alabiliyoruz. Lan burayı ben alıyordum. Sen ne yaptın buraya? Almanya Sırbistan'ı puppet olarak kurdu. <sighs> Almanya sen de mi kaşınıyorsun Almanya? Sana da mı bir ziyaret edelim? Almanya'da ziyaret edersek bu sefer tabii Sovyetleri, ay Sovyetler diyorum, Rusları yenemeyeceğiz. Buraya gidersin. Şöyle bir bakalım en son duruma.
Avusturya'da toplam altmış altı fabrika var. Bize on sekizi geliyor. Tamam, bunu arttırırız. Ama hani şu anda artık Rusya'yı yenmemiz için bir adım daha yakınız bence. Şunu durdurayım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Burada hani asıl amacımız Avusturya ile savaşmaktı. Avusturya savaşı bitti. Bundan sonra gelecek videolarda biraz daha duruma göre etrafa atılmayı düşünüyorum. Belki İran, e, Hindistan tarafı falan. Ama biliyorsunuz Rusya'yı yenmemiz lazım. Rusya'ya karşı bir öneriniz varsa yorumlarda da yazarsanız memnun olurum. Çünkü bazı şeyler bazen aklıma gelmeyebiliyor. Yani çok basit gördüğünüz bir şey, e, unuttuğum zaman işte Victoria iki serisindeki gibi donanma yapmamayı dönebiliyor. O yüzden her yorumu mutlaka okuyorum. Yorumlarda belirtin herhangi bir öneriniz varsa. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.